Evet, bugün iki ötreyi göreceğiz hecelemede. Daha önce gördük ama böyle kelime arasında görmedik. Cazibun. Burada elif var, uzatıyor. Thabitun. Varithun. Haricun. Carihun. Rasihun. Biliyorsunuz bu iki ötre un harfin sonuna un getiriyor. Yani hangi harfin üstündeyse, ki genelde zaten kelimenin ortalarında değil, kelimenin son harfinde olur. En sona un getirir. Un. Hasidun. Nafizun. Şakirun. Barizun. Yabisun. Fahişun. Naqisun. Sat kalın. Rafidun. Dat kalın. Sakitun. T kalın. Hafizun. Z kalın. Cami'un. Ayn ince. Baligun. Gayn kalın. Kashifun. Halikun. Malikun. Kamilun. Alimun. Sakinun. Burada cezm bir önceki gün öğrenmiştik. Cüz dedik zaten, hani e, o günün konusu olan simgeler neyse onlar kırmızı olur. Bugün cezim gördüğünüz gibi kırmızı değil. Bugünkü konumuz neydi? İki ötre. Cüz, un. Bu eliftir. Buna hemze de, aslında hemze denilir zaten. Yani eliftir. Okunan elif. Hizbun. Şükrun. İrsun. Afvun. Abdun.
Hamdun, Va'dun, Sultanun. Bakın elif. Sururun.
Merhaben.
Vav. Meksumun. Siratun. Elif.
İki.